Merhaba arkadaşlar. Karikatür eğitimlerinde üçüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çinileme işlemini sizlerle beraber işleyeceğiz. Çinileme neydi? Onu bir önce hızlı bir şekilde hatırlayalım. Bir önceki dersimizde kurşun kalemle çizmiş olduğumuz karakterin üzerinden e, divit kalemi yardımıyla çini mürekkebine bandırarak e, kontürleme, yani çizgileri belirleme, yani belirgin hale getirme işlemine veriliyor. E, çizgilerimiz yer yer kalın, yer yer ince olmak zorunda. E, tabii burada e, daha pratik olması hasebiyle bunları kullanmayacağız. E, daha pratik olması hasebiyle e, Rapido dediğimiz hazır kalemlerimiz var. Farklı kalınlıklarda, farklı uçlarda. Bunların yardımıyla e, çizimlerimizi devam ettireceğiz. Evet, dilerseniz dersimize hızlı bir şekilde geçelim. Çinileme nasıl olur onu bir hızlı bir şekilde görmüş olalım. Evet, geçen dersimizde çizmiş olduğumuz karakterimizin üzerinden çinileme işlemini sizlerle beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, kurşun kalemle belirlemiş olduğumuz karakterimizin çizgilerini ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde elimizdeki Rapido kalemi ile beraber hızlı bir şekilde çizgilerin üzerinden geçiyoruz ve çizgilerimizi ne yapıyoruz? Dolgunlaştırıyoruz. Çinileme dediğimiz olay budur arkadaşlar. Sonra gözlerini yapalım. Ama burada dikkat edilmesi gereken hususlarımız var. Ee, çizerken kurşun kalem gibi araştırma çizgileriyle değil, tek çizgiyle kontrollü bir şekilde yapabilmek. Burada biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Evet. Şöyle çizgilerimizi de çok fazla acele etmenize gerek yok. Ee, gayet rahat bir şekilde kendinizi kasmadan e, güzel bir şekilde işleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle. Çinleme işi biraz daha dikkat gerektiren bir iş olduğu için biraz daha sistemli gitmek zorundayım. Evet. Tek düze çizgiler çizmek yerine daha güçlü çizgiler çizebiliriz. Az sonra onu da söyleyeceğim arkadaşlar.
Bu çizdiğim çizgilere aynı zamanda kontürleme, yani modern dilde kontürleme, geleneksel dilde ise e, tahrirleme deniyor. Evet. Şimdi arkadaşlar çizgilerimizi çizdikten sonra e, kurşun kalem lekelerimiz var. Onları da ne yapacağız? Silgi yardımıyla temizleyeceğiz. Tabi silmeden önce e, biraz mürekkebin kurumasını beklememiz lazım. Yoksa çalışmamızı berbat edebiliriz. O yüzden iyice kurumasını beklememiz lazım. Sonra yavaş yavaş bastırmadan çok fazla temizlik işlemlerini tamamlayabiliriz arkadaşlar. Evet. Kurşun kalemlerimizi çizdiğimiz zaman, sildiğimiz zaman ne oldu arkadaşlar? Biraz daha çalışmamız zayıflamış göründü. Ama e, şimdi ben burada dış kontürlerimi, yani dış dıştaki gördüğüm çizgileri ne yapacağım? Biraz daha kalınlaştırıp güçlü hale getirmeye çalışacağım. Tabii aynı çizginin üzerinden geçmek, tekrar geçmek çok zordur. Dediğim gibi biraz daha dikkatli ve kontrollü yaparsanız çiziminiz daha keyifli hale gelecektir arkadaşlar. Şöyle dışta gördüğüm çizgileri biraz daha ne yapıyorum? Kalınlaştırıyorum ve çalışmamızı daha güçlü, daha dinamik bir hale getiriyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Tabii bunların dışında ufak tefek eklemeler de yapabilirsiniz. Biraz daha doyurucu hale getirebilmek için. Ee, evet, şöyle dış kulak kısmını da biraz kontürleyelim arkadaşlar. Biraz daha belirgin hale getirelim. Evet, yüzünün dış çizgilerini de aynı şekilde kalınlaştırdığımız zaman evet biraz daha ne oldu? Doyurucu hale geldi. Bunların dışında arkadaşlar ee, ne yapalım? Şöyle küçük e, kumaştan kaynaklı kıvrılmalar, eklemeler belki yapabiliriz. Evet, belki şöyle ayakkabı kısmına birazcık küçük taramalarla güçlendirebiliriz. Şöyle küçük çizgiler atayabiliriz. Biraz daha şöyle küçük noktalar ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Belki yüzüne küçük çiller ekleyebiliriz. Küçük tüyler ekleyebiliriz. Evet. Çinileme dediğimiz olayı da göstermiş olduk arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.